Bugün ıı, Brawl Stars TikTok videolarını izleyeceğiz. Larin'den izleyeceğiz bunu. Bakın göstereyim. Larin'in ikinci kanalından izleyeceğiz. Larin iki kanalında. Hadi başlayalım. Ya, tabii ki de heh, tamam. Uy. Ama yine de öldü. Bu ne? Aa, neydi o? Temple Run. Altından geçmeliyim. Evet arkadaşlar. Beğenip abone olana beş dakika sonra Brawl Stars'ta Leon çıkıyor. O güzel. What the f- Ne oluyor lan? Arkadaşlarımı tanıyor. Hey tatlı onu kurtardı. Amaç. <laughs> Oo, güzel yapmış. Abi ya, bu montajı çok iyi yapıyorlar be. Bir ne alaka lan? Bu ne? Kız arkadaşı. Kalsın. Girlfriend git bakayım. Erkekler nasıl mutlu sonra? O bu o kadar gerçek ki duvardan geçmeye çalışıyoruz ya. Ama ato, oto atıyorum duvara atıyor. Bu ne? Ben bunu beğenmiyorum. Çok yapmacık geliyor. Ya ben de yaparım.
Arkadaşlar bu videodan önce bir P U B G Mobile Lite videosu atmıştım. O videoda size güzel bir montaj sunmaya çalıştım. Ee, Oy. <laughs> B S karakterleri. Edgar. Bu ne? Kendine B S emojisi yapıp aşık olmak. Bak, B S emojisi yapabilirsin. Ama bunun için ne gerekiyordu ya? PicsArt gerekiyor ya da başka bir uygulama. Ben sadece PicsArt'ı biliyorum. otuz beş bir otuz bir. Sevgilim, nasıl gidersen yüreğim senleyken. Sevdiğim cap cap cüccat. Bana taya bana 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 taya bana var ya tayo. Bayramla Bibi geçiyorlar yoldan. Bibi ağlıyor. Gidiyor. Odamda müzik dinlerim. O an abim gelir. Spike neredesin? Allah Allah ya. Nerede bu Spike? Oha. Mortis'le El Primo'ya saldırabilen çocuk. Edgar Atıcılara sekiz bitle saldır. Bu ne? Yani kardeşim montajdan bir bok anlamadım. İşte bakıyorsun. Heh. Bu eskidi ya. Rus. Arze mi lan bu? Sesinin da yayını ben. El Primo ile kas çalışırken.
Oyunda ıı, El Primo varken Edgar yoktu. Ve Edgar geldiğinde oyunda Edgar'dan başka <laughs> karakter kullanılmıyordu. Ananı ya. Ya YouTube şaka mısın ya? Ama bak senin var ya. YouTube ya. Baba Pro. Lan ne yaptın lan sen? He, Berkay Akçay. Kesin. Kesinlikle ya. Bu gece sabah uyumak yok, tamam mı? Tabi uyumak yok, sabahlıyoruz. <laughs> Oo, güzel montaj. Kabul etmiş. Dursana. Abi bak. Şimdi evet, Dynamite'de Mortis'ten kaç kaçıyorsun ya. Kaçmaman lazım. Kendine güven. Ben mesela ıı, abimin hesabında onda şey vardı, zıplama gücü falan. Yıldız güçleri. Mortis almıştım. İnanmayabilirsin ama Mortis almıştım. Tamam basma lan. Aga be, bizim yok böyle şeyler. Hadi bu gece de benim için yakın. O adamlar oyuna para yatırıyor, TikTok çekiyor. Biz hiç oyuna para yatırmadan kendi emeğimizle kasıyoruz. Bu, hem bu adamlardan daha iyiyiz. Oy oy oy. Oy oy oy. Bu ne lan? Ben hiç izlememiştim bu animasyonu. Şöyle bir el daha ve atalım mı? Hayır, sana uzun geliyor. Yarın görüşürüz. Tamam hadi yarın görüşürüz. Bir dakika. He. Abi peki bir şey diyeceğim. Bu oysa gerçekten yüz altı gün bekledim mi bu TikTok'u çekmek için? Söyleyin, Brawl Stars TikTok videolar çeken kişi. yüz altı gün bekledim mi? O şey. <laughs>
Köşeye sıkıştırdın.
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call a mental freeze. When the people talk too much, feel that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call a mental freeze. When the people talk too much, feel that shit on
Al tamam. Bak beni bunu bir diyor güzel yapıyorum. Böyle bir
En iyi dostun kim senin? Aynen. Niye? Çünkü ben ağlarken o hiç gülmüyor. Sen ağlarken o gülse altına sıçar.
Yapma.
Farkındayım. Şu an herkes bana bakıyor.
Ne? Ben olsam öldürürdüm. Çünkü ben çok ihanet var. Kimseye güvenmiyorum. Söyle bakayım. Söyle. Ne anımız var lan? Lan. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Ben ne yapmaya çalış- Abi bu montajı güzel yapmış. Zeki abimiz. Bak şöyle geliyorsun. Şuradan atıyorsun yani, ne var bunda? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyse, beğenmediyseniz de like atın. Bay bay.